Herkese merhaba tekrardan. TUVALDEKİ SIR ekibini sahneye davet ediyoruz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Buraya geldiğiniz için, festivalimize konuk olduğunuz için çok mutluyuz. Umarım her şey yolundadır sizin için. Sahnede bu kadar fazla kıymetli isim görmek beni çok heyecanlandırıyor. Eminim ki izleyenleri de aynı şekilde heyecanlandırıyordur. Ee, bir de bunun yanı sıra her sinemacının, her sinema öğrencisinin e, filmlerinden dersler çıkarttığı Biket Hanım'ın da aramızda olması e, çok büyük bir gurur bizim için. Kendilerini alkışlıyoruz. Eminim ki herkesin çok sayıda sorusu vardır. O yüzden ben çok soru sormak, bir taraftan çok soru sormak istiyorum. Ama diğer yandan da sözü bir an önce izleyicilere devretmek istiyorum. Ancak sadece Ömer Bey'e ilk soruyu yöneltmek isterim. Bir uyarlama hikayede çalışmak sizin için nasıl bir histi? Uyarlama senaryoda çalışmak nasıl bir histi? Ve aynı zamanda böyle büyük ve böyle kıymetli bir ekiple bir arada olmak, bir beraber çalışmak, ee, hem kolay yanları hem de sizi zorlayan yanlarını öğrenmek isterim.
Ee, öncelikle uyarlama değil, tamamıyla benim yazdığım bir hikaye Tuvaldeki Sır.
Aa, çok affedersiniz.
O sorun yok.
Yok, şeyden söyleyeyim bu arada, onu düzelteyim lütfen.
Ee, evet.
Ee, bize de çünkü basın kitleri zaman zaman geldiğinde TUVALDEKİ SIR kitabının uyarlaması gibi şeyler yazıyor bazen de.
Hmm, yo yo yo, aynen.
Aha, tamam. İsim benzerliği oldu kısacası.
İsim benzerliği.
Bu da başka bir sırmış demek ki.
Evet.
<laughs> Tamam, bir sır açığa çıktı yani.
Ee, şimdilikle e, öncelikle söylemek istediğim e, bu tamamıyla Kıbrıs yapımı bir film. Ee, ve bu Kıbrıs için çok önemli bir e, film bize göre. Neden? Çünkü Kıbrıs'ta sinema sektörü hiç yok. E, sıfır. Bu ilk filmlerden bir tanesi böyle büyük bir e, festivalde gösterilen ve e, işte daha önce Türkiye'de yayınlanan filmler arasında. O yüzden bizim için, benim için kıymetli. Tabii ki e, Elbette hatalarımız olabilir, elbette e, birçok yanlışımız olabilir. Bunu e, saygıyla karşılarım. Dediğimiz gibi olmayan bir sektörde bir şeyi var etmeye çalışıyoruz. Bunu Hatice daha iyi bilir bir Kıbrıslı olarak ve arkadaşlarım. E, ben öncelikle ekibime çok teşekkür ederim. Bana inanıp da böyle bir projede yer aldıkları için, destek verdikleri için. E, Altın Dereli Köy'le beraber e, bu yolda e, ve Biket Hocam'ın özellikle inanarak yanımda durması, böyle sinema sektörünü e, kalkındırması benim için ilk başta bu çok önemli bir e, etkendir. Ee, ama bana göre e, bu hikayenin e, bana benim en büyük destekçim, dediğim gibi en büyük teşekkürüm önce yani Biket Hoca'dır, Biket İlhan'dır. Daha sonrasında Cemal Hünal, Hatice bana inanarak aynı şekilde Devrim Nas ve e, Şahin Bey de aynı şekilde. E, böyle bir Kıbrıs hikayesi yazmak istedim. Böyle Kıbrıs'ı Türkiye'ye anlatmak istedim. Yani şu andaki durum gibi. Bir yanda ana vatanımız, bir yanda e, diğer komşumuzla yaşadığımız ilişkiler e, ve e, kopamadığımız bir geçmişimiz, arada sıkışmış kalmışlığımız. E, bunu anlatmak istedim filmde sadece açıkçası. E, bu şekilde sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplarım.
E, emeklerinize sağlık. Benim bir sorum olacak.
Teşekkür ederim. Evet.
E, oyuncularla çalışma metodunuzu öğrenmek isterim birazcık. Yani doğaçlamaya yaklaşımınız nasıl, e, mizansen tasarımınız nasıl, e, nasıl bir yönetmenlik e, üslubunuz var? Biraz işin kamera arkasını dinlemek isterim.
Ee, yani e, bunu nasıl anlatırım şu an bilmiyorum. <laughs> ee, yani daha fazla oyuncuyla e, öncelikle bir çalışma yaparız, prova yaparız. E, oyuncunun benim için ilk e, çekimler her zaman için çok önemlidir. Her zaman onu kullanırım. Çünkü bana en doğal, en yatkın o gelir, yanlış bile olsa. E, çünkü bizim işimiz sinemada gerçekliktir. Seyirciye ne kadar gerçekçi yansıtırsak e, hikayemizi e, oyuncularımızla beraber e, veya mekanlarımızla beraber e, bu benim ilk hedefimdir. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Yani ilk e, kayıtlarımız benim için önemlidir. Yani bunu söyleyeyim.
Onun aslında bir diğer sorum da olacaktı benim. Bazı yönetmenlerin mesela şey takıntısı çok fazladır. Güzel e, resimler yakalamak, güzel ses yakalamak ve olası teknik kusurların hepsini hemen hemen ört, e, şey yapmaya çalışmak, gidermeye çalışmak. Bazı yönetmenlerde ise oyunculuk, mizansen ve işin duygusu daha ön plandadır. Sizde bu terazi nasıl basıyor mesela? Az çok biraz cevap verdiniz aslında biraz önce ama biraz...
Aynı şeyleri söyleyebilirim açıkçası.
Evet.
Yani oyuncuyla yönetmenin e, tanışması ve daha önceden e, senaryoyla ilişki kurması bana göre çok önemli bir etken. E, eğer yönetmen, e, oyuncu zaten e, rolü sindirmişse çok iyi bir şekilde zaten bunu yansıtır. E, yani benim hikayemde de bunun gerçekleştiğini düşünüyorum. Bilmiyorum, seyirci takdiri tabii ki.
Evet, seyircilerin sorularını almak isteriz. Seyircilerin yorumlarını dinlemek isteriz.
Ben içeriden bir sır verebilir miyim?
Tabii ki.
E, çünkü üç rolü üstlendiği için hem yapımcı hem yönetmen hem senarist Zaman zaman e, senaristin arkasından çok iş çevirdi yönetmen <laughs> Ömer Evre. Senaristimize söylemeyelim ama burayı şöyle yaparız, bu balya balya laflar da ne gereksizmiş, atalım ki şurada duygu çıksın ortaya diye belki birazcık küçük bir e, kapı aralamış olabiliriz bu sorunuza.
Evet, aslında bu cevap bayağı bir ipucu veriyor.
İçeriden, mutfaktan bir e, yanıt oldu.
Peki bu oyuncuların mesela role hazırlığını, yani sizin role hazırlığınıza nasıl etki etti? Yani işte mesela sizin tabirinizle söylüyorum bunu.
Benim açımdan e, lüks kısmı, çok lüks kısmı senaristin de aynı zamanda yönetmen olmasıydı. O yüzden de e, hiçbir e, e, şüphe ve sorunun kalmayacağı şey kadar e, senaryoyu olabildiğince tam üzerine basarak, el sıkışarak sete çıkma şansı veriyordu. Sonrasında da yönetmen senaristi birazcık şöyle geri plana iti, it, it, itebilme şansı da vardı. Bu da bize hareket imkanı sağlıyordu. Böyle bir yanıt verebilirim.
Ne diyeyim?
Şöyle bir şey diyebiliriz Cemal Bey aslında. Az önce çok güzel bir tabir kullandınız. Balya balya, balya laflar bazen eriyebiliyordu dediniz mesela. Ee, sizin hazırlık aşamasında işte üzerinde durduğunuz bu şeyler, diyalogların erimesi veya değişmesi sizin karakter dönüşümünüze nasıl yansıdı?
Benim yani benim baktığım taraftan oyuncu olarak e, benim hazırlık aşamam çok içsel bir süre. Sadece benimle oynayacağım karakter arasında bir karakter, nasıl bir karakter oynayacağımı düşünüyorum. Ama onun dışında sette karşılaştığım her şey o ana ait bir şey olduğu için sadece o anı mümkün olduğu kadar en yoğun şekilde yaşamaya çalışırım. Onun bir hazırlığı olabileceğine inanmıyorum çok açıkçası.
Teşekkürler. <laughs> İzleyicilerimizin sorularını ve yorumlarını dinlemek isteriz. Evet, arkada bir beyefendi el kaldırdı.
Merhaba, Mehmet Öz'den ben. Ee, Kıbrıs seçimleri oldu daha yeni. Denk gelmiş olması da ilginç oldu gerçekten. İki soru soracağım ben. Bir teknik olarak. Görüntüde bazı flashbackler vardı. Bildiğimiz flashbackler üç kere tekrar etti. Bazılarında ise o flashbackler e, bilmediğimiz, seyircinin bilmediği yerde bağlantılı oluyordu. O üç tane e, bildiğimiz flashback'in tekrar etmiş olmasının bir sebebi var mı? Ben biraz gereksiz buldum.
Evet, doğrudur. Yani bunu ben de kendi aramızda çok tartıştık.
Mikrofona konuşabilir miyiz lütfen?
Ee, bunu biz de çok kendi aramızda çok tartıştık koyup koymama konusunda, e, o kısımları gerek hikayenin akışı için, e, daha fazla anlamlandırılabilmesi için e, ve e, bu bir senaristin hikayesi olduğu için düşünerek yazması açısından e, bu sahneleri koymayı tercih ettim diyebiliriz benim.
Diğer soruda e, sergideki tablolar e, film için mi çalışılmıştı yoksa hazır bir yerden mi almıştınız? Bir de e, ve son bitirişteki aslında o cümleler mevcut e, Kıbrıs'ın ve K K T C'nin mevcut durumuyla ilgili çok önemli bilgi veriyor. Film e, uluslararası olarak Yunanistan'da veya Güney Kıbrıs Rum kesiminde gösterilecek mi, gösterilme ihtimali var mı? Teşekkür ederim.
Ee, izlediğiniz gibi zaten filmde e, Rum arkadaşlarımız da yer alıyorlar. Yani bu film sadece işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti filmi olarak değil, Kıbrıs filmi olarak e, yapmayı tercih ettik. Yani uluslararası. Tabii ki Yunanistan ve e, Kıbrıs'ta da göstermek, gösterimi olacak yurt dışında da.
Teşekkürler.
Kim? Ee, resimler e, bir ressamın çalışmaları tamamıyla. Eee...
Kıbrıs'ın kraliçeleri.
Evet, Kıbrıs'ın Kraliçeleri sergisinden. Ee, ben zaten bu filmi işte sergide geçmesini e, senaryolaştırırken de zaten ben o tablolardan esinlenerek e, bu hikayeyi ortaya çıkarttım. E, açıkçası ilk gezdiğim anda esinlendim ve bunu yaptım yani açıkçası. Başka soru?
Benim şöyle bir yorum ve yorum demişim, çok affedersiniz, sorum olacak. Biket Hanım'la, Biket İlhan'la yollarınız nasıl kesişti ve beraber çalışması ikiniz için de nasıl bir deneyimdi?
Ee, on yılın aşkın bir süre önce tanıştık biz Biket hocamla. on yıldır benim ilk filmimden e, işte şu ana gelene kadar hep yanımdaydı sağ olsun. E, hep destek verdi. Ee, yavaş yavaş işte kendimizi biz de Kıbrıs sinema sektörünü geliştirmeye çalışıyoruz. Ee, dediğim gibi Kıbrıs sinema sektörüne de Biket İlhan'ın, e, Biket hocamın katkısı e, çok büyüktür. Çünkü bu e, sizin doksanlarda yaşadığınız bir e, gelişimin aktarmasıdır yani şu an için Kıbrıs sineması için. Çünkü olmayan bir sektör dediğim gibi.
Evet, bu arada yani şu anlamda yaptığınız şey olağanüstü gerçekten. Çünkü Türkiye'de şu klişe hep sıkça tekrarlanır. İşte sektör İstanbul'da, sektör İstanbul'da, İstanbul'dan uzaksınız, sektörden uzaksınız gibi bir klişeyle hep karşı karşıyayızdır. Buna rağmen yani bunun yani halbuki hani arada iki saat uzaklıktan falan bahsediyoruz mesela, yakın illerde bile bu sıkça tekrarlanır. Kıbrıs gibi bir yerde böyle bir mücadele içine girmeniz bence takdire şayan gerçekten. O yüzden tekrardan emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, Kıbrıs'ta anlatacak çok hikaye var. Gerçekten çok acılar çekilmiş. Ee, çok da güzel anılar da var. Ben de kocaman bir kitap var, ona her zaman bakıyorum, anıları sırtlamak diye. Ee, çok çok değerli hikayeler var. Umarım başka yönetmenler de çıkar Kıbrıs'tan da e, o hikayeleri yaparlar. Ee, biz de keyifle izleriz onları. Gerçekten e, yapılması gereken hikayeler diye düşünüyorum.
Ee, umarız Yani umarız bu attığınız adım da bir kez daha yeni yeni sinemacılara ve yeni yeni gençlere daha önce yaptığınız gibi ilham olur. Ee, başka soruları olan var mı?
İnşallah.
Siz bir şey mi söylemiştiniz? Çok affedersiniz az önce ben yanlış mı duydum yoksa? Evet. Ha, ha, tamam. Evet, izleyicilerimizin sorusu var mı? Ya. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Biz oyuncu kadrosu olarak da ilk kez sizlerle, sizin gözünüzle izlemiş olduk. Evet, sette baş sanki filmi biliyor gibi bir hal oluyor ama sonrasında yönetmenin gözü ve kurguyla tamamlanınca yepyeni, hem sizden hem sizin dışınızda sıcağı sıcağına fırından çıkmış bizim önümüzde sizin ilk kez izleyen gözlerinizle izledik biz, biz de. Antalya'da olması, Altın Portakal'da olması ayrı bir heyecan ve gurur. O yüzden seyircilerimizle aynı kalp atışıyla izledik biz oyuncular kadro olarak da.
Çok güzel. Bir de sizin açınızdan şöyle bir zor durum olduğunu varsayıyorum. Flashbacklerle ilerleyen bir film olduğu için zaman zaman hangi zaman oynadığınızı veya filmin hangi zaman çizelgesinde ilerleyeceği de sizin için biraz bilinmez aslında.
Evet, sürpri-, e, sürprizler neler acaba, daha ne tür sürprizler olacak, neye gebeyiz diye heyecanla izledim ben de.
Kesinlikle, yani bir de yani lineer filmlerde bile şu tarz sürprizlerle sıkça karşılaşıyoruz. İşte bazı sahneler çekiliyor, bazı sahneler çekilmiyor ve montaja girildiği zaman böyle hiç beklediğinizden çok daha farklı şeylerle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Bir de flashback'le, ya flashback ağırlıklı giden bir filmde özellikle böyle e, ilk kez izlemek çok büyük bir heyecandır diye düşünüyorum.
E, karakterler ve e, gerçekle de te- temas eden kişiler de olabileceği için Kıbrıs'ın da kişileştirmesi var. <laughs> Kıbrıs'ın kişileştirmesinin sonundaki o yazıyla birlikte, duygunun bir araya gelmesiyle birlikte ben de izleyici gözüyle şu anda konuşuyorum. <laughs> E, Kıbrıs adına duygulandım diyeyim.
Çok güzel. Evet, biraz prodüksiyon süreci hakkında ve genel aynı zamanda işte set hakkında da konuşsak çok güzel ve çok keyifli olacaktır.
Merhaba. Ee, filmi seyrederken ben heyecanlandım. Ee, bir anda bende de böyle bir film geriye sardı. Ee, sevgili Ömer'in telefonuyla e, ilk karşılaştığım günü hatırlıyorum. Ee, çok sıcak bir e, tonla e, benimle konuştu ve bu filmi filmden söz etti. Çok heyecanlıydı. O an ne filmin konusunu biliyorum, ne başka bir şeyi, nerede çekileceğini, hiçbir şey bilmiyorum. Dedim ki ben e, bu e, çalışmanın içinde olmak istiyorum. Sonrasında e, Kıbrıs'ta olması e, apayrı e, bir e, heyecan verici bir ortam oldu. Hele Lefke e, Orayı görmek benim için e, müthiş heyecan verici ve filmdeki o benim e, doktorun e, evi olan e, evde o evin sahipleriyle bir gün sabaha kadar sohbet ettik ve Kıbrıs'ı konuştuk, yaşamı konuştuk, insanları konuştuk ve birçok hikaye e, birikti. E, sonrasında Lefke'yi dolaşmaya başladım tek başıma. İnsanlarla bir arada e, tanımadığım insanlarla e, konuştum. Her e, konuştuğum insanla yeni sırlar e, öğrendim. Sadece e, o bu filmle bir e, tuvaldeki sırrı değil, Kıbrıs'ın ve Lefke'nin sırlarına da e, erişmeye başladım orada. Çok mutluluk verici bir şeydi. E, ben de e, sizlerle ilk kez e, filmi seyrediyorum. Karakteri e, okuduğum zaman e, aslında bu adamın e, anlatılacak daha çok hikayesi olduğunu, daha birçok sırrı olduğunu e, düşünüyorum. Ve ben kendimden çıkarak o adamı nasıl kendi bedenimde var ederim diye e, düşündüm ve e, kendi sırlarımı da onun içine e, biraz kattım. E, o gezdiğim e, sokaklarda dolaştığım zamanlarda e, tanıştığım insanların da sırlarını e, bu hikayenin içine kattım. Umarım e, inandırıcı bir e, karakter ortaya çıkmıştır.
Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben de şöyle bir soru yöneltecektim size. Ee, film başlamadan önce çok lütfen.
Ee, aslında sorudan önce bir şey e, anlatmak isterim size kısaca. Şimdi ben seksen yılında doğmuş, doksanlarda gençliğini yaşamış bir insan olarak e, Kıbrıs adasında esasında hayal bile etmenin e, kapalı olduğu bir dönemde büyüdük. Yani güneye gitmek imkansızdı, tek açılacağımız yer Türkiye'ydi, işte Avrupa bir hayaldi. Ben bu filmin tabii ki bir sürü hatası vardır, en iyisi bu mudur, asla değildir en iyisi ama Ömer'in yaptığı bu işin Kıbrıs'taki meslektaşlarımız açısından bir örnek teşkil etmesini ve hayal kurdurmak açısından bir e, mihenk taşı olmasını da çok isterim. Yani Ömer bu ekibi bir araya getirmişse ben de yapabilirim. Ee, Ömer Altın Portakal Film Festivali'ne katılmışsa ben de yapabilirim e, diyecek gençlerin e, yetişmesini, çünkü çok e, yetenekli oyuncular, yönetmenler, e, sinema sektöründe çalışanlar var fakat e, hayal edemiyoruz. Nereye uçacağımızı hayal edemiyoruz. Dolayısıyla böyle bir örneğin olması, bu örneğin Kıbrıs'tan, o küçücük adadan e, görünüyor olması benim için esasında çok önemlidir. Çünkü e, Türkiye'de yaşayan oyuncu arkadaşlarıma baktığım zaman işte Onlar için son derece sıradan bir süreç olabilir bu. İşte bir sinema filminde oynadım, galasını yaptık, orada izledik falan ve sayfayı çevirirler, başka bir yere giderler ama biz e, maalesef ve iyi ki e, takılıp kalıyoruz böyle şeylere ve bunu dediğim gibi benden küçük meslektaşlarıma da e, örnek olmasını ve onların da böyle daha da ilerilere uçup e, gitmesini çok isterim.
Peki, e, yolu daha önce film ekibinde özellikle Kıbrıs'a düşmemiş veya Kıbrıs'ta yaşama olanağı tanımamış oyuncular veya işte teknik ekipten arkadaşlar film öncesi ve film sonrasında nasıl bir değişiklik yaşadılar ya da hayatınızda Kıbrıs'la ilgili bir yeni bir pencere, yeni bir değişiklik meydana geldi mi, yeni bir pencere açıldı mı?
Benim için mutlaka. Ben Ömer'le zaman zaman çalışıyordum önceden. Bir sürede <clears throat> bu proje için bir ön, hazır, ön hazırlık yapmıştık. Benim için hem bu filmin çekim süreci Kıbrıs'ın çok farklı kısımlarını ziyaret edip çok insanlarla entegre olma şansı verdi. Hem çok özgün ve küçük bir ekiple çalışma şansı verdi. Hem asla aklıma gelmeyecek manzaralarla karşılaştım. Ee, gerek doğasıyla, gerek şehriyle, gerek insan manzaralarıyla. Ee, çok özel ve yoğun bir süreçti benim için. Biz iki hafta kadar beraber yoğun bir şekilde çalıştık. Yani sette olmadığım vaktin çok büyük kısmını sokaklarda geçirdim ee, ben zaten. Bir gözle girip başka bir gözle çıktığım gerçekten vaki oldu. Ee, yeni bir gerçekliğe uyanmış oluyorsun. Ee, yarım kalmış bir şey var orada. Ve etrafa bakıyorsun, her şey o kadar güzel ki keşke diyorsun tamamlanabilse. Ee, o, ben bu film fazlasıyla o hissi taşıyor bence.
Geçen gün burada yine bir gösterim, bir söyleşi esnasında bir oyuncumuz şundan söz etmişti. Farklı bir coğrafyada oynamanın kendi kişiliğine, etkisine değinip şundan söz etmişti. Ee, o karakterle daha fazla bütünleşiyorum. Çünkü kendime dönme çok imkanı bulamıyorum farklı şehirdeyken. İşte insanın kendi evinde olmayışı veya evinde uzak olması oynadığı karakterle daha rahat ilişki kurmasını sağladığından söz etmişti. Bunun sizdeki karşılığı nasıl oldu özellikle çekimler sırasında?
Ya benim için oynadığım her karakter için geçerli bu zaten. Ee, bir şekilde ben en azından kendi adıma ben evet bir karakter ön çalışması yapıyorum. Kim o karakter kim onu bilerek sete gidiyorum ama başıma gelecekleri ve o karakterin başına gelecekleri öngörerek gitmiyorum. Ondan sonraki her şey teker teker gelen anlara ait ki en azından benim için öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla Ardı arkası gelmeyen işte çekim süreci boyunca devam eden bir gelişim süreci oluyor. Evet, evet ister istemez çok fazla malzemeyi geri taşıyorsun beraber. Ee, bazen geride bırakabildiğin şeyler oluyor. Silkeleniyorsun ve atıyorsun. Bazen üzerine yapışıyor. Ee, içten içe kemirmeye devam ediyor seni. Süreç. Hepsi bir süreç diye bakıyorum ben.
Emeklerinize sağlık tekrardan. Ee, yavaş yavaş süremizin dolduğu ile ilgili uyarı aldım az önce. Son sorularımız var mı? Son bir sorumuz.
Yazın orası çok sıcak. Bir de şöyle bir şey var. Hani e, kışın oyuncuları giydirebiliyorsunuz. Yazın giydiremiyorsunuz. Boncuk boncuk ter atıyoruz falan. Evet. Yok hayır hani
Bir de bitki örtüsünün en güzel olduğu dönem. Portakalların.
Ekibin devamı da biraz.
Evet. Tekrardan TUVALDEKİ SIR ekibine teşekkürlerimizi ve alkışlarımızı.
Ee, bu filmi yapmamın benim için bir ayrı güzelliği de şudur. Ee, ben Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde de e, eğitim e, veriyorum öğrencilerimle birlikte. Ee, onların da e, hem eğitim alırken üniversitede lisans eğitimi alırken e, sinemayla böyle iç içe olmaları onlar için de ayrı bir e, öğreti ve güzel olduğunu düşünüyorum kendileri için de. Ee, onlara da buradan teşekkür ediyorum. Ee, yılmadan iki hafta boyunca bizimle birlikte oldular. Teşekkür ederim.
Hocam biz de size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Hem burada olduğunuz için, hem kendi bölgenizi, kendi coğrafyanızda böyle öncü bir hareket yaptığınız için, aynı zamanda bunu yaparken de yeni insanlara, yeni gençlere ve yeni sinemacılara ilham olduğunuz ve yol açtığınız için çok teşekkür ederiz. İyi ki buradasınız.
Teşekkür ederim.